Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar videomu geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Ee, Neslihan Atakül ve Burak Çivit'in harika fotoğrafları yayınlandı ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun iyi seyirler diliyorum hoşçakalın. Oh.